I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet. Yanımda Kemal abi var. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Bugün sizlerle beraber dedektörle altın arama serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Elimizde güzel bir dedektör var. Sen istiyorsan bahset dedektörden abi.
Şimdi arkadaşlar, Nokta marka Simplex Ultra modelimiz bu makinamız. Biz de yeni aldık. İlk defa deneyeceğiz. Şu an kullanım kılavuzundaki gördüğümüz bilgilere göre görmüş olduğunuz bu sahilde bir şeyler arayacağız.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Evet, sanırım bir şey bulduk.
Burada bir şey var. Bak şu an değer gösteriyor.
Sinyal kaç veriyor?
Sinyal yetmiş, altmış, elli, yetmiş arası gidip geliyor.
yetmiş üç.
Şuradan bir merkezleme yaptırmaya çalışalım.
Vendetta against people who
Evet, tam o noktada ötüyor.
Tam burada. Tam burada bir şey ötüyor.
Nasıl yapacağız? Pointer'ı getireyim mi küçük şeyi?
Bakacağız. <laughs> Elimizden. <laughs> Küreğimiz yok çünkü.
<laughs>
Ama derin gösteriyor değil mi o?
yetmiş kaç oluyor ki acaba? Sen daha iyi biliyorsun.
yetmiş şeyin metalin değerini gösteriyor.
Ha.
Aşağı bir lira olabilir.
Bilir abi.
Ama üç dört dişe kadar uzuyor. Çok derinde bu ya. Yine de bir
Derindeyse <laughs> daha, daha değerli bir şey olabilir yani.
yok şimdi fırtınadan dolayı şeyin altına inmiştir o.
Evet.
A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake
Ya inşaat gideceksin herhalde bayağı bir <laughs> ruhsat var mı kazının? <laughs> Evet. Sinyal kayboldu. Ne oldu? Arkadaşlar defineyi çektiler galiba. <laughs> Öyle bir şey oldu. <laughs> Biz kazdıkça alttan çekiyorlar. Öyle bir hikaye var ya. <laughs> Tılsımlı define sahilde.
Seviye burada üç dörde kadar çıkıyor. Şu görmüş olduğumuz şuradaki seviye. Şöyle yanaştığını görün. Yani bu bayağı bir derinde gösteriyor yani. yirmi beş otuz santim kadar derinde en az. Kazarak onu elimizden varamayacağız arkadaşlar. Başka hedeflere doğru yöneliyoruz.
Evet, elimizdeki cihaz bu. Pointer olarak da biliniyor büyük ihtimal. Su altında veya karada arama yapabiliyorsunuz bunda. Su geçirmiyor. Şimdi kazdığımız bölgeyi noktalama yapmaya çalışacağız.
Çok şeyde bunun algılayacağı daha derinlikte dedim ya.
Bunu algılayamıyor. Evet.
İşte bir şey var. Belki bir lira var. Belki bir euro var, bilmiyoruz ama ee, çok derinde olduğu için onu böyle elimizden kazarak ulaşamayız arkadaşlar. Daha kolay hedeflere doğru ilerleyeceğiz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sanırım bir şeyler buldu. Gidiyoruz bakalım. Kazıyoruz kazıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz.
Kazıyoruz, kazıyoruz, ondan sonra sinyal yok oluyor.
<laughs> Kazınca sinyal nasıl gidiyor?
Ben de anlamıyorum. Belki topraktaki e, tuzlu ortamdaki parazit vesaireden etkileniyor olabilir. Sahil modunda kullansak da cihazımızı yanılıyor diye düşünüyorum. Şu an e, başarılı bir hedefe ulaşamadık.
Evet arkadaşlar, sanırım bir şey buldu.
Şurada bir sinyal aldık demin. Küçük bir şey herhalde. Çünkü kumları ittirdikçe kayboluyor. Demin ötüyordu. Küçük bir parça metal herhalde.
Avuç avuç böyle alıp avucuna okutsan, bir avuç alıp
Yaklaştık.
tam orada ötüyor aynen. Aa, ne?
İyi, evet arkadaşlar.
Evet, sonunda ne parası?
Şu an bu baya bir deformasyon olmuş. Neye ait olduğu belli değil. Eve gittiğimizde temizler bakarız arkadaşlar.
Güzel. <laughs> bir sıfır. <laughs>
Evet, bir tane <laughs> parayı bulduk arkadaşlar. Temennimiz euro bulmak üzere. Buna ne değer gösterecek?
Şey, o euro olarak geri gelecek. Bu sefer çekmemişler. Demek ki e, <laughs> ucuz para olunca <laughs> cinler de karışmıyor. <laughs> Bir şey daha bulduk gibi ha. Aha. Bak bu sefer tek attın ama. Ne o? Çok eski.
Arkadaşlar yabancı bir para bulduk. Şu an ee, tuzlu su ve kumdan dolayı deformasyon olmuş. Bunu eve gittiğimizde temizleyeceğiz, bakacağız.
Değeri var mıdır acaba? Bana biraz Suriye parası.
Zannetmiyorum.
<laughs>
Çok değerli olduğunu zannetmiyorum. Ama yine de koleksiyon için temizleyip bir kenara koyabiliriz arkadaşlar.
Dedektör de bayağı hafifmiş. Şimdi su seviyesinden bir tahmin etmek istiyorum. Yakın zamanda gelgit oldu burada. Hani fırtınadan dolayı sular biraz ileri gitti geri geldi. O yüzden tahminimce çukur bölgelere toplanmış olması lazım. Burası biraz daha çukur gözüküyor yer. Bu kısımda bu kısım biraz daha yüksek. Burada arıyorum. Bakalım. Hah, öttü. Titriyor şu an ve ötüyor.
Kaç sinyal veriyor?
Yalnız videoyu başlattığımız gibi bulduk. Yorumlara yazmayın sonra buraya koydunuz hemen girişte buldunuz. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Ha, ötüyor. Kaç veriyor değeri? Bak tam burada yirmi beş.
yirmi beş yirmi altı şu an tam bir altın seviyesini gösteriyor.
Oo. Bir şey diyeyim mi? Harbiden altın çıkarsa <laughs> video kurgu yazarlar ha bak. <laughs> İlk tekte buldum hayatımda.
Aynen.
Şu an arkadaşlar hayatımda ilk defa dedektör kullanıyorum. Yani eğer gerçekten bir şey çıkarsa şansım diyeceğim. Acemi şansı diyeceğim. Şu şekilde tutup ara şey yapsak. Heh.
Evet, tam o noktayı kazacağız. Aynen. Aynen o bölgeyi. Tam elinin olduğu yere orayı geniş bir şekilde şey yapalım.
Ya bu mu? Bu mu?
Evet arkadaşlar, maalesef kola açacağı, kola açacağı bulduk arkadaşlar maalesef.
Harbi mi? Vallahi billahi. yirmi, yirmi beş değeri altın falan diyorlardı. Bak.
Evet.
Sevindiydim biliyor musun? Hani tekte bulsam buldum diye sevindiydim. Çünkü internette falan araştırdım, yirmi beş değerleri falan altın diyorlardı. Değilmiş demek ki. Bakalım.
Nasip de yok.
<laughs> Nasip değilmiş. Aramaya devam.
Aramaya devam.
Bak yine ötüyor. Ha, aynı şey. <laughs> Attığımız kafa götüyormuş.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Bak kamera ötüyormuş öyle. Allah kamera da ötüyor ya. Odaklamazsa abi şuna yarım basabilirsin. Şu tuş var ya, bu denklenşör odak. Bizim bir Ceyhun var arkadaş. on yıldır o oraya basmayı öğrenemedi de. <laughs> Kendisi oradan video izliyordu.
Behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through.
Define bulacağım. Zengin olacağım. Burada mıydı? Ha.
Evet, bak orada ötüyor, bir şeyler var orada. Aynen.
Şey, e, mümkün olduğunca saatini şey yapmadan ara, saatinden etkilenir.
He saat. Aa saat ötüyor değil mi?
Evet.
Çek şöyle. Sa saati evet. <laughs> Bizim videolarda öyle şeyler yok. Biz neyse o. Tamam mı? Burada gerçekten buluyorsak bulacağız, bulamıyorsak da bulamayacağız.
Incompetent, mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to
Evet, Ahmet kardeşim hedefe doğru ulaşıyor. Yaklaşıyor yavaş yavaş hedefe.
Bana ne gibi geliyor biliyor musun? Yaklaştıkça daha alta çekiyorlar. Dur dur ben bulacağım bunu.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Bu mu?
Evet, o ne? Arkadaşlar kurşun parçası olabilir. Metal. Evet, bir gördüğünüz gibi bir kurşun parçası, metal kırılmış. Cihazımızda onu bulduk arkadaşlar.
Para eder mi?
Tebrik ediyorum arkadaşım. Bir, biriktirirsek bir kilo bir kilo yaparsak para eder arkadaşlar.
Para eder mi? Et.
<laughs>
Zengin olduk. <laughs> Aldık zengin. Bu video yüz bin like. Tam olarak şurada yetmiş seksen diyor. Demin bu on, on altı diyordu.
Ha, biraz taraman lazım. Taramazsan gerçek değeri algılayamıyor makine. Evet. Tam o bölgeye bakalım.
Tamam.
Şimdi uzak tutalım biraz.
Heh, burada.
Heh.
Ah, ne? Ananı. Şerefsiz. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Biri, biri çivi buluyor, biri...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz paslı çiviyi.
Sen taktiği çözmüşsün. Bununla buluyorsun değil mi? Ben de bununla bulacağım. O dedektör olmuyor.
Tamam.
<laughs> Ayrıntısını bilemediğim için.
Kanka var ya, elini attığını kurutuyorsun.
Şuraya, şuraya belli kuruş bir lira hatta onu bulalım bari ya.
Attığını, elini attığını kurutuyorsun yemin olsun ya. Bak her adım başı bir şeyler bulduydum.
Heh.
Heh, öttü sonunda. Yanaştır yanaştır cihazı iyice.
Heh, şurada. Tam noktayı gösteriyor ha.
Evet. Bir de böyle şeyi ayırt etse biliyor musun?
Evet.
Değerli değersizleri ayırt edebilse on numara cihazla her şey ötüyor. Evet, bir para daha çıkıyor arkadaşlar. Bir para daha çıkıyor.
Biliyor musun çekiyoruz anlamadım ki şöyle.
Heh, oralarda.
Bak tam burada. Allah Allah.
Bir daha cihazı bak bakalım bir nerede o ötüyor tam. Evet. Heh.
Heh.
Evet. Bu sefer hedef tamamdır.
Düştü. Burada bir yerde üstte. Allah Allah.
Şu, evet, tam o bölgede.
Allah Allah. Bence bulduğumuzu direkt elle aramak lazım. Avucu alınca. Burada. Dibe çekiyoruz biz bunu, biliyor musun?
Demin e, avucunu aldın herhalde.
Aldım, avucumu aldım. Çok bu taraflara gitti. Ha, yok.
Şu kesim.
Şu. Hı, aynen. <laughs> Sonunda buldum. Neymiş? Bir bir şey yazıyor da Y Y H B mi ne artık nasıl okunuyorsa.
Odaklayalım oraya.
Şöyle. Çevireyim şöyle. Bir saniye.
Bir saniye. Evet, bayağı deformasyon olmuş ama sonuçta temizlendiğinde ne olduğu ortaya çıkar.
Aynen.
Tebrik ediyorum kardeşim seni.
Beş tane buldum ben, bir tane.
Aynen. <laughs> Yavaş yavaş zenginliğe doğru adım atıyoruz.
<laughs> Bir tane daha bulayım da sonra şey olur mu?
<laughs>
Kemal abi o pointer'ı bir getirebilecek misin? Şurada bir yerde.
Bundan bir bakalım bir.
Tam şurada.
Taşın orada mı?
Valla o taraflar ötüyor da.
Evet. Burada bir şeyler var arkadaşlar.
Taşı kaldırınca içinden altın. <laughs> Hadi bakalım. Orada değil mi? doksan beş veriyordu ama demir herhalde ya. Heh.
Evet. Paraymış arkadaşlar.
Ben buldum. <laughs>
Yavaş yavaş zenginliğe doğru adım atıyor Ahmet kardeşim.
Ne şey olduğu belli değil. Şöyle gösteriyorum size. Ne yazıyor?
Rus parası büyük bir ihtimal.
Rus değil mi?
Evet, on Rus parası.
Ruble mi acaba? Bu makine daha iyi buluyor gibi ya.
Tüm metallere ötüyor bu.
Hmm.
Demir, memir ne olursa öttüğü için ayrım yapmadığından yani sanki her şeyi bu cihaz buluyormuş gibi oluyor aslında ama
Ayrım yapmadığından. Ha. Diğer cihaz demire fazla tepki vermiyor.
tabii o, o, o cihazın, evet arkadaşlar.
Ha, yine para.
Bir tane daha gördüğünüz gibi bir yabancı para daha bulduk. Sent. beş sent yazıyor arkadaşlar.
Kaç para yapıyor? <laughs>
beş sent para yapmıyor arkadaşlar. <laughs> Bu bir para yapmıyor. Para ama bu, bu, bunun bir değeri yok.
beş çarpı otuz.
<laughs> Bunun bir değeri yok. Olsun ama yine de bir koleksiyonumuza bir, bir katkı daha oldu arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz. Takipte kalın.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gün sonu. Cemal abi buldukları.
Evet arkadaşlar.
Bayağı bulmuşum abi biliyor musun? Bak ben şeyde drone'la drone'la çekim yaparken yine arıyordun.
Evet. Şöyle küflenmiş, deform olmuş e, yabancı paralar ve şurada da e, şu kurşun, deform olmuş bir kurşun. Şunun ne olduğunu tam anlayamadım ama anahtarlık gibi duruyor. Metal.
Evet.
Gün sonu e, ganimetimiz bu arkadaşlar. Bugünlük e, altın veya gümüş değerli bir şey bulamadık. Olsun. Eğlendik. Sonuçta güzel bir vakit geçirdik. Deniz manzaralı bir ortamda, mis gibi havada. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Takipte kalın arkadaşlar.
Gün sonu arkadaşlar benim de bulduklarım bunlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok bir şey değil. Ne olduklarını bilmiyorum. Ee, Rus paralarına benziyor şu şekilde. Ama çok küflenmiş yani. Küf gibi, yanık gibi bunlar. Gün sonu bulduklarımız bunlar. Umudumuz şöyle birkaç euro bulabilseydik en azından güzel olurdu ama bulamadık. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Demek ki burayı toplamışlar önceden. <laughs> Bizden önce gelenler var. Adamlar şeyde boş durmuyorlar. Fırtına sonrası bayağı bir toplandı zaten Antalya'da. Bugünlük bulduklarımız bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videoların devamı için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya güzel bir beğeni sayısı gelirse ikinci serisini çekmeyi düşünüyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get